Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynuyoruz yine. Hatta kameramı açayım. Selamünaleyküm. Hola hola. Evet. Başlıyoruz. Arkadaşlar bekliyoruz. Açılıyor bir daha. Oyunu unuttum. Çünkü bir saat önce oynadığım için sıkıntı yok. Ne oluyor bana? Oyun kasıyor. Arkadaşlar size ses gelmiyor olabilir ama bana geliyor. Çünkü kulaklık bende var. Çünkü videomu izledim yani, siz de izlemeyi unutmayın. Ya salak, artık geleceğim. My Granny. Tabii size ses gelmiyor ama bir şey olmaz. Playtime see my Granny. Ya <laughs> oyun kasıyor arkadaşlar ya. Oyun kasması. Çok güzel oynanacak da oyun kasıyor. <laughs> Oyun kasıyor çok kötü. Artık göreceğiz. Malgaran, şimdi senin benden olayın ne? Beni görünce ne oluyor? Ben sanki kaçmaya çalışıyorum. Allah'ım ya. Bir sal da sana bir markete götüreyim. Malgarani! Sus ama. Geri zekalı mısın? Oradan girdim, vallahi girdim. Oğlum sen geri zekalı mısın? Ne ne yakalarsın. Hadi bakayım, hadi yakala. Hadi yakala. Yakalayamaz ki. Çok mal o.
Mal Granny. Vallahi giderim götüne. Arkadaşlar öbür videomda götün... Bak bak ben şimdi oradan nasıl çıkacağım? Neyse salak yana koydu en azından. Ben şöyle bir çıkış yaparım. Şimdi bu mal gitmediği için şöyle bir buraya ses yapalım biz. Hatta sen buraya gelme iki dakika bir. Tamam. Sus bir geri zekalı. Arkadaşlar bir, iki, üç. <laughs> Neyse girdim. <laughs> Granny. Granny, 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 Granny gel buraya. Oh. Burada U S var. İstersem çözerim. Ama çözmek istemiyorum. Salak. Ben bunu bir saatte şu U S'yi yaparım. Ne yaptı şimdi o salak? Nereye kapan koydun sen geri zekalı? Lan zil. Ben yokum. Ben yokum. Bara du du dailo no one. Ya sen geri zekalı mısın? Ha sen geri zekalı mısın? Şaka maka harbi geri zekalı mısın? Bu kafayla yaşamak zor zor. Aynı senin gibi geri zekalı bir kafa. Şimdi bak Granny kardeşim. Senin ben <laughs> Ses çıktı ananı sikeyim.
Oh. Kurtuldum salaktan. Hadi içeri gir. Bok Granny. Senin şimdi buraya gelmen gerek değil mi? Al işte. Buraya geleceğini kapan mı koyuyorsun? Aa, merdivenden çıkışı kapatmış şerefsiz. Bakın duvar var. Duvar var. Arkadaşlar orada duvar var. Şaka lan, oradan çıkış var anın. Yok. Hı, tamam gel. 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 Aa, bekleyelim. Daha yeni şarj ettim. Şunu ben bir kilitleyeyim hele. Hı, salak. Kaldın. Üz üzülme. Üzülme. Götüm gibi kalırsın. Anca. Azıcık bekle. Tamam. Gelme sen. Sen gelme. Aç şurayı. Okey. Bu arada arkadaşlar azıcık kamera gözükmüyor. Şöyle oynayayım. Heh. Malgranny. Ne yazıyormuş? Ben bir kere okudum. Tis me, Miss Fifi die in tis U S S T. Ne diyorsun? <clears throat> Anlamadım. Neyse. This is very nice. Ay hadi ya. Canım sıkılıyor. Çıksam ölürüm. Çıkacağım lan. Ay, senin ben ağzına sıçayım kralı. Kaç. Teddy'yi alalım mı? Teddy'yi almayak. Teddy göt.
Gelme. Gelme. Lan. Aa. Aa. Bahçenin içinde bir kapak varmış. Allah Allah. Yani buraya gir. Aa, şuradaki yerin. Şurada cam var. Ha. Şurada da köpek kulübesi var. Of, ay çok güzel. Peki oyunda niye hep gece? Oyun başladığı an gideceğim. Hep gece oluyor oyunda ya. Bu da salak gibi gece uyanıyor. Demek ki gece birde başlıyor oyun. Sabah beşe kadar durmamız gerek. E nasip de varsa durarız. Deme. Ah, ay. Oh yok. Tövbe estağfurullah. Ah, <laughs> gel lan buraya. Spa. Spa'ya bir kez öldük. <laughs> Ananı geliyor. <laughs> Oh girdim. Ne oldu lan? Ne kolay sana koymak, ne kolay. Orospu. <laughs> Çok komik. Gerizekalı. Lan mal gittin mi? Mal gel buraya. Arkadaşlar kulaklıktan ses geliyor, size gelmiyor. Öleyim ve videoyu kapatayım. Gel buraya gerizekalı. Eee bara dudu baylo bye bye.